Alo, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Af istiyorsunuz. Suçunuz neydi? Terör örgütü üyesi olmak. Ama biz şimdi sizin gibi bir suçluya af veremeyiz ki. O zaman herkes af ister. He, siz hiç suça bulaşmadınız. Suça bulaşmamış terörist misiniz siz? Hmm. Ama işte yasa dışı terör örgütü üyesi olmak kendi başına çok büyük bir suç ya. Anlıyorum, anlıyorum ama size af verirsek herkes af ister. Biz bunun önünü alamayız. Bu sefer böyle ufacık suçlardan içeride olan insanları biz ne yapabiliriz? Yani bunu düşünüyor musunuz hiç? Biz düşünmüyoruz, düşünmeyen hareket ediyoruz. Zaten düşünerek hareket etseydiniz işte alo, alo. Neyse, kapattı. Oğlum bugün kimi aldık? Tamam. Ya şöyle değişik birilerini alalım da böyle mesen falan bütün gündem unutulsun ya. Şöyle şey yapalım, böyle kadın kadın, güzel kadın alalım içeriye ki şeyde de böyle haberlerde falan çıktığı zaman da insanlar böyle dikkatini çeksin. Tamam, olur, onu al. Onu da al. Heh, o, tamam, onu da alın. Ne diye alalım? Ne diye alalım? Ne diye alalım? Uyuşturucu operasyonunda jandarmayı gönder. Evet. Evet, bir değiştirin şu gündemi ya. Hadi. Hadi bakayım, göreyim sizi. Göreyim sizi koçum. Hadi bakalım aslanım benim. Hadi bakayım, görüşürüz. Alın, hemen alın. Sonra salarız, sonra bir daha alırız, salarız. Bir şeyler yaparız, ayarlarız. Hadi koçum benim, aslanım benim. Alo. Bu İlave T V Arif ne oldu oğlum? Alın onu, alın, alın. Şimdi siz geri bırakın. Geri bırakın onu. Şimdi tekrar alın ama her an tekrar salabiliriz. Siz şimdi yurt dışı yasağı koyun ona. Yurt dışı yasağı koyun. Siz şimdi Arif'i salın. Tamam mı? Giderken kendine muhabir Hasan var. Hasan'ı alın. Alo. Siz şimdi Arif'i tekrar alın. Hasan'la birlikte tekrar gözaltına alın. Alo. Şimdi Hasan'ı tutuklayın. Arif'e bakacağız. Alo. Arif'i tutukladık, Hasan'a mı bakacaktık? Hasan'ı tutukladık, Arif'e mi bakacaktık? Oğlum bak çok kafam karıştı. Ya bürokrat ve üst düzey kamu görevlilerine zam yapılmış, doğru mu? He, doğru. Peki e, bizim geleceğimizi yetiştiren öğretmenlere zam var mı? Gelecek de bir gün gelecek diyorsunuz. Anladım, anladım. Peki bizi koruyan, güvenliğimizi sağlayan polislere var mı? Karda, kışta? Ha, onların zamına kar yağdı diyorsunuz. Anladım, anladım. Siz ama üst düzeylerde sıkıntı yok yani. Üst düzeyler iyi durumda.
Ha, itibardan tasarruf olmaz diyorsunuz. Ama şimdi işte halkın kendi kişisel itibarı kalmadı parasızlıktan. Mesela sürekli midesi guruldayan insanın bir itibarı kalır mı sizce? Neyse kapatalım o zaman çünkü çok da şey yapmasın, yazmasın. Tamam, tamam. Teşekkürler, teşekkür. Tasarruf. Bu sefer ben düşündüm tasarruf. Hadi bay bay. Alo, ya kontrolsüz besleme yasaklanmış müjde. Ben buna niye bu kadar sevindim? E işte milletvekili maaşlarında ve meclis lokantasında kısılma olacak demektir bu. Nasıl yani kontrolsüz besleme derken siz sokak hayvanlarından bahsediyordunuz. E nasıl olacakmış bu peki? İnsanlar kendini besleyemiyor. Hayvanları nasıl kontrolsüz besleyebilirler ki? Vali öyle karar aldı. E peki vali kendini besleyecekmiş o zaman. Daha bilinçli bir şekilde falan. Bilimin ışığında. Yok, onlar da bir şey yapmayacakmış. E o zaman benim teklifim en iyisi. Hayvanların beslenemesiyle ilgili bir problem varsa meclis lokantasından biraz et hayvanlara dağıtılsın. Çünkü kontrolsüz beslemeyi bilmem ama şuursuzca beslediğimiz siyasiler var. Alo. Alo.